Also Plastik hat er gesagt, nach 4, 5 Jahren kann ich, also kein Plastik innen, also Edelstahl.
Ja, das hab ich gesagt.
Ja, und er sagt es auch gleiche. Ist auch Edelstahl innen drin. Den kann man auch nicht gescheit reinigen.
Aber der Typ Essenssack, der Kollege, der wo auf Rechnung steht.
Ja, ja, der ist es. Ja, ja, habe ich schon gemerkt.
Ja, da haben wir letztes Mal eine, ne?
Habe nicht aufgepasst.
Das ist nämlich so beim Polymux, weil Edelstahl und Plastik arbeitet verschieden.
Ja, ist schon drüber. Pech gehabt. Ben elektrikli eşyalarımı almaya geldim bugün arkadaşlar. Buraya. Bulaşık makinemi değiştirecektim. Ana bir de baktım ki Semra'nın ismi yazıyor. Semra oraya rezerviyen yapmış. <laughs> Şimdi benim istediğim bulaşık makinesi yok burada yine. Haftaya gelecekmişim. Online sipariş verilmesi lazımmış. Fırınım lagerde ön ödeme yaptığımız halde yokmuş. Onu tekrar online sipariş verdik. Robert'ın morali bozuldu. Ocağı aldı gitti bir ocağımızı. Başka bir şey yok. Gerisi kaldı değil mi Mehmet? Yine kaldı.
Kaldı.
Ya bu mutfak niye bu kadar problemli oldu ya? Ben bahtsız mı?
Bahtsız.
Ulan Mehmet. <laughs> Neyse Robert onları alıp gidecek. Yani onları dediğim bir ocağın üstüne alıp gidecek. Biz de dedik ki şurada birkaç çekim yapalım sizlere gelmişken beyaz eşya fiyatlarına şöyle bir bakalım Almanya'da. Benim en çok istediğim bu Philips Airfryer. Bu hani yağsız yapıyor arkadaşlar bakın. Ama Robert'ı kandıramıyorum. Alamazsın diyor. Ben bunun şeyini yemem diyor. Anne Mehmet. Açmayayım be. Nasıl? Ben bunu bozarım <laughs> şimdi bir de. Neyse görünüyor ya burada işte böyle bunun içinde kızartma falan da yapıyorlar. Bunu da istiyorum da işte Robert aldırmıyor, bir de yerim biraz az. Evet. Ne gösterelim?
Bence şu köşeden başlayalım, evet.
Köşeye mi gidelim? Gel. Dyson. Herkesin çok beğendiği Dyson. Yani bilmiyorum ben Dyson'a yani isim yapmış bir marka. Bakın 749 euro. Bu V15 olan şu. Yani benim süpürgem de böyle güzel süpürüyor. Benimki de süpürüyor. Yani bakın. Ütülere bir bakalım. Ütüler. Tefal benim böyle elde bir ütüm var bir tane böyle. Tefal'den çok memnunum. Bakın burada 179 euro. Cidden çok memnunum. Bir de benim şimdi bir ütü masam var ya, 2 sene mi olduğunu o geleli. O tabii biraz pahalı. O daha bir değişik ütülüyor. Ama böyle şu Tefal'in yani senelerdir markasını çok seviyorum. Bir de Tefal'in bakın şu altı var ya arkadaşlar, çok güzel oluyor. Yani burası şey metal değil bak yani öbür şeylere bakınca. Onun için bu Tefal markasını çok seviyorum ben. Allah için. Beyaz eşyalar. Bak bu da boşmuş. 799 euro, bir açalım mı?
Evet.
Bakın derin dondurucu. Benimki neydi ya? No Frost benimki de. Benimki de boş herhalde. Bak markasını bile bilmiyorum. Çok memnunum ama cidden bu No Frost'lar kesinlikle buz tutmuyor. Benimki bu kadar büyük değil. Değil mi Mehmet? Benimki şöylesi.
Mm-mm. Bunun 3'te ikisi kadar.
Böyle. Şöyle işte. Şu iki çekmece yok bence. Yani bundan memnunum. Bu çok güzel.
Bu neymiş? Bu da No Frost. Ha şu kadar benimkisi değil mi? Böyle bu büyüklükte.
Ya hemen hemen.
Aynen böyle bu büyüklükte. Ama No Frost cidden yani alırsanız birazcık fazla verin arkadaşlar, No Frost alın. Çünkü o buzları eritmesi, eşyaları çıkar, buzu erit, ayda bir çok kötü oluyor. Ama No Frost olunca hiç bir tane buz denen bir şey olmuyor ürünlerinizde. Yani bakın 800 euro. Derin dondurucu çok önemli. Şimdi tabii bunlar şey normal böyle Türkiye'de zaten mutfaklara içine gömme yapmıyorlar bizim gibi herhalde. Böyle genellikle kullanıyorlar. Bakın bu 509 euro, bu da Bosch. Böyle.
Bu ideali diyebilir miyiz? Hani ne çok iyisi ne çok kötüsü.
İdeal büyüklüğü bence de bu ya bakın şu benim evdeki, hatta bunun da küçüğü benimki herhalde, anneminki olan. Yani ben ne kadar iki kişi de olsam yaz geldiği zaman ürün çoğalıyor içinde, suyun oluyor, misafir için alışveriş ediyorsun. Bence yani alınması gelen büyüklük bence benim tavsiyem bu. Şu büyüklük bakın 509 euro bence çok güzel. Yani bak, büyüklüğü de burada yazıyor 2 metre bunun büyüklüğü. 2 metre olan yani bu büyüklük bence ideal. Çamaşır makinesi olsun, bulaşık makinesi olsun Miele diyoruz ya, Miele. Bak buradaki çalışan işçiler bile aynısını söyledi. Bosch'la Siemens'ten bize diyor mesajlar geliyor, bilgiler geliyor diyor. Bir ömrünü yani bir makinenin ömrünü 5-6 sene, 5-6 seneye şey yapıyorlar, veriyorlarmış. Miele'de 10 sene diyormuş. Eskiden Miele 20 sene diyordu, 25 sene diyordu. Yani ben niye şimdi gideyim de Miele'ye 4 sene için, 3 sene için 2 misli para vereyim? Bilmiyorum. Eskiden cidden yani Miele çok iyi bir marka ama onun için ben Bosch mesela şey buzdolabından da 2 senede bozuldu, 3 senede garantisi bitince. Onun için yani şans meselesi biraz da. Onun için bulaşık makinemi falan ne Bosch aldım, ne AEG aldım, ne bir şey. Beko. Beko. <laughs> Hepsi Beko aşağıda.
Beko. Türk malı.
Türk malı aldık. Bir de onu deneyelim. Aynen. Bakın görüyoruz değil mi fiyatlara bak. Fiyata bak. Bir Miele 1869 diyor. Bakın. Öyle fazla çok ayarı yok ha, öyle detaylı. Çok sade bir şey. Bakın. Ya ondan sonra gelelim bir Bosch'a bakalım. 889 euro da var. Bunlar hem kurutuyor hem şey yapıyor, yıkıyor.
Yıkıyor.
Wash and dry yazıyor. Bak ikisi bir anda olanlardan. Böyle yazıyor. Wash Trockner. Evet, Wash Trockner. Bunu da Semra mesela kullanmış herhalde, anlatıyordu. Hiç tavsiye etmem. Çabuk bozuluyordu ikisi bir arada olanlar. Şimdi kurutmalardan bir de çamaşır makinelerine geçelim.
Evet, çamaşır makineleri Beko. Bakın 429 euroya Beko. Bence bütün ayarı da var. Yeterli. Yani benimkinin bir değişiği. Benimkinin burası da böyle zaten. Aynen. Ondan sonra şöyle dönün şöyle bir Miele'ye bakın. Miele'nin fiyatlarına bakın. Görüyor muyuz?
950
Evet. Tabii Miele'nin biraz daha uygun 749 euro var ama onun artık o kadar fazla detaylı programları yok. Yani iki misli fiyat. Fırın. Fırın. Bunlar Einbau ama tabii mutfak içinde yapılan fırınlar. 1199'luğu da var. Görüyoruz. 679'luğu da var Miele'nin. Bak uygun ama tabii ki bunun içinde artık ne kadar detaylı var bilmiyorum. Bunun içinde muhakkak kendini temizleyen cinsindendir. Bunda Pürlose vardır bu fiyata olduğu için. Evet, Reinigungssystem integriert bak. Bunda tabii kendini temizlemiyor. Böyle. Şu fiyatlar. Şu en sadesi. Bu en şey olan sade fazla özelliği olmayan 399, 299. Yani her bütçeye göre burada.
var gibi.
Burada da ocaklar, indüksiyon olanlar, indüksiyon olmayanlar böyle. Görüyor musunuz böyle? Normal olanlar 149 euroya bile var. 200, 250 euro, 300 euro. Ama indüksiyona geçip de bir Bosch Siemens alacağım dediğiniz zaman şöyle bir 500 euro. Bu da 489. Bak böyle. Bu fiyatlar yani. Böyle. Bunlar hem ocağı hem şey içinde olanlar. Böyle. Bunların da fiyatları tabii ki değişebiliyor markasına göre. Bir de dediğim gibi özelliklerine göre. Fırınların çok özellikleri var ya. Ama bence fazla özellikli bir şey almayın arkadaşlar. Kullanılmıyor. Kullanılmıyor. Alıyoruz alıyoruz. Ay şu özelliği var, bu özelliği var. Benim fırınım neredeyse 20 senelik. Hangi özelliğini kullandım? Hiçbir özelliğini. Bir Heißluft, bir de normal sıcaklama.
En basit şeyler hani ihtiyaçlar.
Aynen. İhtiyacını düşünerek almak çok önemli. Bunlar da böyle 700, 500, 700 euro civarı.
Şimdi böyle bakınca elektroniği buradan almak mantıklı gibi burada yaşayan Türkler için ve yani belki Türkiye'den gelecekler için. Ama bu şeyde mesela ağaç işinde, mutfakta yani mobilyada da hani mutfakta diyelim ben sadece.
Evet. Ha.
Sanki Türkiye daha hesaplı gibi ha.
Mobilyada, evet.
Mobilyada, mobilya özelinde mutfakta da.
Tabii tabii. Bence de. Bence mobilya yani Türkiye'de daha ucuza. Çünkü Almanya artık herkes mobilyasını Türkiye'den getirtiyor.
Evet.
Şimdi beyaz eşya, ben böyle eşyaların fiyatlarını bilmiyorum Türkiye'de. Bunlar Türkiye'de nasıl fiyat? Mesela şimdi Burada bizim alım gücümüze göre fiyatlar iyi sayılır. Yani bir maaşla 3 ürün alabilir. En düşük maaş alan bir insan ben 1500 euro alsa diyelim, hani ben bak şimdi bir maaşınızı ürüne yatırın demiyorum da hesap şöyle 3 ürün alınır. Ama Türkiye'de bir maaşla 3 ürün alamaz.
İki maaşla belki bir ürün.
2 maaşla bir ürün belki. Ha bak işte bu kıyaslamayı hani fiyat olarak onu kıyaslamak istedim sizler için.
Buzdolabı.
Böyle yani. Televizyonlarda tabii ki şeye bağlı.
İnç.
Büyüklüğüne bağlı, küçüklüğüne bağlı. 1000 euroluğu da var. 600 euroluğu da var. 450 euroluğu da var. Yani bütçeye göre her şeyi sonuçta bulabiliyorsun. İlle de böyle büyük televizyon olmayıversin değil mi kardeşim? Değil mi? Yani bütçem yetmiyorsa giderim şöyle küçük bir şey alırım. 400 euroluk alırım. Sonra param oldukça büyüğünü alırım değil mi? Yani
O zaman buradan sen evlenecek gençlere bir tavsiye ver.
evlenecek gençlere bir tavsiye mi vereyim? Evlenirken öyle her şeyin iyisi olacak, her şeyim dört dörtlük olacak diye hiç üzülmesinler. Bence en ufakından başlasınlar. Modeller o kadar çok değişiyor ki sonra paraları oldukça, durumları oldukça daha güzellerini alırlar. Ama tabii bu mutfak gibi hani böyle kalıcı, uzun vadeli kullanacağımız şeyler tabii ki.
Uzun vadeli.
Ama öbür türlü şeyleri yani bence öyle bir koltuğa 5000 euro, bir koltuğa 3000 euro vermeyin gençler. Bir sene sonra, 2 sene sonra modası geçiyor, rengini değiştirmek istiyoruz. Bunları yani biraz uygun alıp sonra sonra değiştirmek bence daha mantıklı.
Hmm.
Ben öyle düşünüyorum. Elektrikli eşyalarda ama görüyorsun benim 20 sene dayanan şeye ne diyor buradaki satıcı? Artık dayanmaz diyor. Yeni elektrikli eşyaların kesinlikle 20 yıl ömrü yok diyor. Hani çok para verelim de 20 yıl dayansın derdik ya, öyle bir şey yok. Yok diyor artık.
Evet. Aynur ablanızı dinleyin.
Evet. Gurbetçi anneyi dinleyin. Bak 52 yaşıma girdim. <laughs> Bu da benim şeyim, mutfak robotum. Yani modeli değişmiş tabii ki 5 sene sonra, 6 sene sonra da. Yani bu büyüklükte benimki. Ama bu Kenwood'u da yani şimdi kendim aldım ama tavsiye ederim. Çünkü plastik olan hiçbir yeri yok öyle fazla. Bakın bir burası var. Buralar falan kaç 2 kilodan hamur yoğuruyorum. Bu çok önemli. Alırken yani bunlara çok dikkat etmek gerek. Aha bu benimki Mehmet herhalde. Bak şu olması lazım burada. Yani ben ama tabii ki bütün özellikleriyle beraber aldım. Benim her şeyi içinde. Böyle tek bu robot değil.
Ya bunlara bakınca şimdi aklıma lahmacun geldi ya.
Tabii canım. Şimdi kahve makineleri, şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Saeco cidden yani güzel bir makine. Kahvesi çok lezzetli, çok güzel yapıyor ama benim model artık yok herhalde. O da çok oldu alalı. Böyle sıklıkla almayın arkadaşlar ya. Temizlemesi, etmesi, şu aralarını, maralarını ben de görüyorsunuz. Bence Bir de buraya süt koyuyoruz, kullanmıyoruz. Ondan sonra ekşiyor. Bunu buzdolabına koymuyoruz. Unutuyoruz. Koyduğumuz zaman bu içi hijyenik durmuyor. Böyle almayın. Alırsanız cidden şu şeylerden alın. Bakın böyle. Bunlardan ben de o zamanlar bu hijyenik değil diye ondan aldım. Aklım sıra yıkarım diye. Ama en hijyeniği bence bu. Güzel yap, temizle, ondan sonra geri buraya tak. Şimdi her eve yeni gelin, yeni gelin evine böyle bir kahve makinesi lazım mı? Bence lazım değil. Normal bir kahve makinesi de alabiliriz. Toz kahve de kullanabiliriz. Bütçen varsa alırsın tabii ki. Ama normal kahve makinesiyle başlanır. İlle 900 euroluk, 1000 euroluk olması mı lazım yani sizce? Bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın. Benim düşüncem bu. Bizim zamanımızda yani benim makinem bile yoktu. Hani filtreli var ya böyle içine damlıyor. Onu da göstereceğim size eski modellerden. Biz toz kahve içiyorduk. Sonra sonra öbürkünü aldık. Gel göstereyim.
Şimdi bu videoyu erkek annelere, şeylere gönderir kesin. Gelin kızlara mı diyeyim veya adaylara.
Çok güzel. Nerede normal kahve makineleri ya? Ha şurada bak gel. Gel bak. Şimdi şu normal kahve makineleri var ya. Bakın ben kaç sene sonra bunlardan aldım evime. Bunlar o zaman vardı böyle. Bu normallerden mesela. Görüyor musunuz? Yani filtre kahvesi çok güzel bence. Lezzetli oluyor. Bu da güzel oluyor. Tabii cappuccino'yu da sütünü kendin yapar. Katarsın icabında böyle. Tabii sonra sonra bunların şeyleri, termosları çıktı. Böyle değişti. Bakın. Mesela şimdi çok böyle bu kahveyi sevenler çok. Böyle filtreden geçiyor ya mesela, sevenler çok.
Filtre. Hastası var onların ya. İçmeden kendine gelemeyenler.
Benim aşağıda duruyor daha bir tane mesela. Hala atmadım. Filtresini takıp yaparız diye. Ya işte ondan sonra da tabii bu şeyler çıktı. Ne onlar? Senseo'lar çıktı. Ben Senseo'ları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bulaşık suyu gibi. Ben kullandım. Sonra robota dedim ki biz bunu kaldıralım. Ben bu Senseo'yu sevmedim. Bir de Dolce Gusto'lar mı ne var pahalı olanlar? Sakın onları almayın. Onların şu küçük kapsülleri var ya, o kadar pahalı ki. Yani günah ya. Bilmiyorum. Vallahi yani tamam yediğimize içtiğimize helal olsun ama birazcık da yani bence gereksiz gibi. Bilmiyorum. Pardon, bunun Nespresso bu. Dolce Gusto'su da var. Bizde bu vardı. Bunlar kapsülleri o kadar pahalı ki. Yani tamam belki tadı çok güzel olabilir. Makinesi ucuz. Ama yani ne gereği var? Ne gereği var bence? O zaman bunu alacağınıza gidin şöyle büyük bir makine alın. Yani normal kahve yapanla cappuccino olanı olmasın. Daha uyguna gelir. O alırsın şöyle 10 euroya kocaman kaç fincan çıkar. Bundan 10 tane alıyorsun 5 euro. 10 fincan kahve 5 euro. Yani ama benim 10 euroluk şeyimden bir sürü kahve çıkıyor. Yani bunları da anlatayım şöyle. De Mehmet diyor ki bu videoyu Oğlan annelere bakıyormuş. Gelin kızlarına gönderiyorlarmış. Diyorlarmış ki bak. Bak Aynur ne diyor? Bak bir bakın. Şimdi yanlış da anlaşılmasın tabii ki ama ben kendi fikrimi söylüyorum ama benim aldığım gelin öyle mi yapıyor? Bir dahaki alacağım gelin öyle mi yapıyor? Ona da karışamıyorum. Eğer kendi bütçeleri varsa alırlar. Benim bütçeme dayanırlarsa ben de o zaman derim ki kızım şöyle küçükten başlayalım, büyüğe geçelim. Değil mi Mehmet?
Yani.
Aynen böyle durumlar. Yani doğruya doğru. Bak.
Gigabyte'ına göre.
Evet, iPhone 13 Pro Max Gigabyte'ına göre bakın. Bir de rengine göre Mehmet.
Hı hı.
Renklerine göre fiyatları bakın. Sanki şey yeşil rengin, yeşil boyanın parası fazla, altın rengin parası şey ücreti az gibi bir şey bu. Bu normal 13. Bu Pro. Pro Max.
Bu Pro Max.
Ya iPhone 13. Bu da mini. Şey ben bundan böyle dizi bakmaya kalksam gözlerim kör olur. Değil mi?
Sana tablet gibi şey makul.
Evet. Tablette. Robotun tableti var, kullan diyor da onu bile kullanmıyorum. Yani bunları da gördüm. Benim Ideal of Sweden telefon kaplarını göstereyim size. Bakın arkadaşlar artık MediaMarkt'ta satılmaya başlamış. Ben kaç senedir Ideal of Sweden kullanıyorum biliyorsunuz. Bakın burada fiyatları 30 euro. Instagram'dan beni takip edenler biliyorsa. Ben şimdi bunlara hep Ideal of Sweden'den kod geldiği zaman veriyorum. Diyorum ki %30, %20, %40 bile indirim oluyor. Pahalı diyorlar. Aha, MediaMarkt'ta görün fiyatları. Her çeşidi var. Aa bak bundan var benim Mehmet. Bu renkten var, bu renkten var, bu renkten var. Yani bu renkten var. Oo benim bayağı Ideal of Sweden ağırlıklıyım ben yani. Öyle. Bakın arkadaşlar bu da çay makinesiymiş. Yani tam şey ayarında sıcaklığını, çay kaç derece sıcaklıkta yapıldığını falan makine biliyormuş. Hani biz bazen kaynar döküyoruz bazı çaylara, değil mi?
Evet.
Yanlış demliyoruz. Bu da öyle bir makineymiş. 200 normal fiyatı 219'muş. Bugün fiyatı 139 euroymuş. Böyle kendi şeyleri de var böyle. Aynı kahveler gibi artık bunlar da çıkmış bakın.
40 çeşit çaylar var.
40 çeşit. Oo. Ama güzele benziyor değil mi?
Çay.
Çay severler için.
Önemli bir de bizim için çay.
Çay severler için değil mi?
Ya. Çok seviyorum ben.
Birebir. Evet. Şey gibi ya, laptop gibi sonuçta küçüğü notebook gibi. Bunda videolarımı şey yaparım, böyle mouse'la da kullanılıyor bak böyle. Mesela ben izine falan gidiyorum ya, büyük laptop ağır, ondan çok zor oluyor.
Hı hı.
Robot'a diyorum ki ne olur robot bunu bana alır mısın? Ne dedi bana geçen biliyor musun? Sen bu sene zaten izine gidemeyeceksin dedi. Hiç gerek yok dedi.
Doğru söylüyorsun.
Niye?
Şaka yapıyorum. <laughs>
Kamera arkasında döverim ha. <laughs> Yani işte böyle bir şey de istiyorum. İşimi kolaylaştırmak için yani. Türkiye'de video falan şey yapacağım zaman. Bilmiyorum bakalım nasip. Çünkü öbür laptopum cidden çok ağır benim.
Çok pahalı değil mi Mehmet?
Fiyatını göstermedik bu arada.
Ha, göstermedim mi? Mehmet bak fiyatı burada. Bak.
Ha, okey.
Bu speicher'ını yükseltirsen kapasitesini.
Ha, okey.
Aha.
SSD'sini aynen.
Ya şurada 1200 euro bak. Ya işte böyle. Bizim işimiz de böyle paralarla dönüyor.
Ne?
Mecbur. Değil mi?
Evet. iPad Pro mu?
iPad Pro. Aha. 1199 euro.
1200 diyelim.
Ha, ama aynı. Hiçbir değişikliği yok. Ama bunlar nasıl video montaj? İlkay bunlar nasıl kesiyor ya? Kayıyor elim altı. Aa, aynı telefon gibi ya. Telefon ayarları gibi aynı Mehmet.
Ya. Tüm uygulamalar, fotoğraflar, not hepsi aynı gözüküyor.
Aa. Aa, bu iyiymiş. Şuna bakayım bir de. MacBook.
Pro.
Evet. Bak bu da aynısı.
O şeyi açsana, video kesme programını bir.
Burada yok. Var mı acaba üstünde?
Vardır canım.
Nerede bulacağım?
Dur.
Ha, oradan mı iniyor?
Hı hı. iMovie.
iMovie. Mehmet beni kandırıyor yine. Bak bunu al diyor. Ben Mehmet'i bir yere götürmeyeceğim yanımda. Yok. Güzel ama ya. Bir denemem lazım. Bakalım bir robotu.
Bunu bir detaylı İlkay ablayla da konuşuruz.
Detaylı bir onun şeyinde bir çekim yapmam lazım ki video editlemem lazım.
Editlemen lazım.
Ona göre yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum?
Evet. Bu videonun o zaman nerede editleneceği belli oldu.
Aynen. <laughs> Evet. Media Markt'ı ben bugün niye kısmet oldu? Aslında bugün ben yani evde biraz başka şeyler yapacaktım, bir şeylerle uğraşacaktım ama burada çok vakit geçirdik. Çekimi burada çok yaptık. Hem videoda çok uzun olur. Bu Media Markt videosu arkadaşlar öyle bir spontan oldu ki yani aniden orada Media Markt'taydık. Benim elektrikli eşyaları alıyorduk mutfağım için. Dedik buraya gelmişken sizlere böyle bir video çekelim. <laughs> Yani arkadaşlar orada benim konuştuklarım, anlattıklarım, fikirlerim, görüşlerim, yaşadıklarım benim için ben sizle paylaşıyorum. Böyle her şeyi de yani böyle şimdi ciddiye alıp da Aynur ablam ne diyor böyle işte Aynur Hanım olurmuş mu öyle şey işte böyle yapılırmış mı işte gelinlere, oğlanlara, ne bileyim kızlara. Ben kendi fikrimden her zaman için görüşlerimden ve yaşadıklarımdan size sunuyorum. Bu videoyu da onun için bitiriyorum burada arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve yeni bir video başlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.